Siyaset yine yeni haftaya hızlı başlıyor. Kabinenin Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bugün toplanması bekleniyor. Beştepe'deki zirvenin öncelikli gündemi Gazze'deki ateşkes ve İsrail'in bölgedeki provokatif eylemleri olacak. Terör örgütü PKK'nın Türkiye'den çekilme kararına ilişkin değerlendirmeler de yapılacak ve sonrasında atılması beklenen adımlar ele alınacak.
Kabinenin yeni haftanın ilk gününde Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanması bekleniyor. Beştepe'deki zirvenin öncelikli gündemi Gazze'deki ateşkes ve bölgedeki gelişmeler, terör örgütü PKK'nın Türkiye'den çekilme kararı sonrası ve terörsüz Türkiye sürecinde son durumda masada. İsrail'in ateşkesi deldiği Gazze'de kalıcı barış için Türkiye'nin üstlendiği rol ele alınacak. Ankara'nın önceliği Gazze'ye insani yardımların sürekli ve hızla ulaştırılması, sonrasında Filistin halkının meşru hakları ve iki devletli çözüm vizyonunun yeniden inşası, Türkiye'nin yürüttüğü çalışmalar ve uluslararası toplumla birlikte atılacak adımlar masada olacak. Aynı gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ev sahipliği yapacağı İstanbul'daki Gazze gündemli Dışişleri Bakanları toplantısında konuşulanlar ve yol haritasını netleştirecek olan raporlar Erdoğan'a kabine toplantısında sunulacak. Terörsüz Türkiye hedefi kabinenin değişmez başlıklarından biri. PKK'nın Türkiye'den çekilme kararının ardından gelinen son durum değerlendirilecek. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun rapor aşamasına geldiği çalışmaları da masada olacak. Suriye ve terör örgütü SDG için ayrı başlık açılacak. Entegrasyon uzlaşısının sahada takip edilen ilerleyişine ilişkin değerlendirme yapılacak. Ekonomi başlığında ise enflasyonla mücadele, yatırım ortamının güçlendirilmesi ve istihdam politikaları görüşülecek. TÜİK'in açıklayacağı Ekim ayı enflasyon verileri ve hedefler de gündemde olacak. Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı alım sürecindeki son gelişmelerinde ele alınacağı kabine toplantısının ardından alınan yeni kararları Cumhurbaşkanı Erdoğan millete sesleniş konuşmasında kamuoyuyla paylaşacak.